Herkese merhaba. Bu videoda dünya üzerinde bulunan en pahalı 10 spor ayakkabıyı inceleyeceğiz. Videonun sonunda video hakkında düşüncelerinizi ve video önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Air Jordan 2 Retro Eminem, Marshall Mathers albümünün The Way I Am adlı şarkısını kutlamak için piyasaya sürülmüştür ve ayakkabının tamamına şarkı sözleri yazılmıştır. Sadece 313 çift üretilen ve piyasaya çıktıktan 5 dakika sonra satılan bu özel baskılı Jordan'lar zarif bir retro tasarıma sahip ve terlemeyi önleyen bir yapısı vardır. Fiyatı ise yaklaşık 1000 dolar olarak bilinmektedir. Gümüş yüksek dilli Balmain ayakkabı deriden yapılmıştır ve kauçuk tabana sahiptir. Spor ayakkabı ayak bileklerine kadar uzanmaktadır ve gümüş renkte bildiğimiz cırt cırtlı bantlarla tasarlanmıştır. Bakıldığında sıradan bir spor ayakkabı gibi gözüken bu ayakkabı Balmain markasıyla buluşunca maliyeti artmıştır. Fiyatı ise yaklaşık 1475 dolar olarak bilinmekte. Rahatlığı sonuna kadar garanti etmekte olsa da bu ayakkabılar size 1500 dolara mal olacaktır. Nike'ın Foamposite teknolojisi kullanıcıya üstün konfor sağlayan sentetik kumaş ve üstü kalıplı bir tasarıma sahiptir. 1997 yılında bu teknolojiden haberimiz olsaydı ayakkabıyı 180 dolara satın alabilirdik. Fakat şu anda son derece sevilen bu spor ayakkabı 1500 dolara satılmaktadır. Ayakkabıya baktığımız zaman ekstra bir tasarım görünmüyor. Fakat bu kadar pahalı olmasının sebebi gerçek bir kırmızı piton yılanın derisinden üretilmesidir. Parlak kırmızı ve yılan derisi görünümlü bu ayakkabının fiyatı ise 1695 dolar olarak bilinmektedir. Birçok kadını kendine aşık eden ve oldukça yüksek fiyatları ile bilinen bir marka olan Jimmy Choo, erkek müşterileri için de bu ayakkabıyı üretmiştir ve fiyat konusunda yine iddialıdır. Ayakkabı metalik yıldızları ile deri, süet ve kanvas üst bir forma sahiptir. Fiyatı ise 2350 dolar olarak bilinmektedir. Paranorman çizgi filminin vizyona girmesini kutlamak için 800 çift üretilen ve o zamanlar bir çift kazanmak için Weird Wins adlı bir yarışmaya katılmak gereken Nike'ın daha önceden de karşımıza çıkan bu özel Foamposite ayakkabısının fiyatı ise yaklaşık 3000 dolar olarak bilinmektedir. Ayrıca ayakkabının tabanından yukarı doğru tüten yeşil duman efektinin de oldukça gerçekçi olduğunu belirtmek gerek.
Süet ve kanvas üst yüzeyleri 1999 yılında vefat eden Fransız ressam Bernard Buffet tarafından tasarlanan White Dunk sanat sergisi için üretilen ve sadece 202 adet bulunan, başta sıradan desenli bir Nike gibi görünen fakat sanat eseri denebilecek bu ayakkabının fiyatı ise 3500 dolar olarak bilinmektedir. Madonna, Rihanna ve Nicole Richie gibi elit ünlülerin kullandığı Rick Owens markasına ait sınırlı sayıda üretilen ve kahverengi iguana derisinden yapıldığı için siparişinizi verdikten sonra bir süre beklemeniz gereken bu ayakkabının fiyatı ise 5152 dolar olarak bilinmektedir. İlk olarak 2011 yılında ve 2016 yılında tekrar satışa sunulan Nike Mag, Nike tarafından sınırlı sayıda üretilen bir ayakkabıdır. Tanıtımı ABD'de büyük ilgi gören bu ayakkabı tek tuşla bağlanıp tek tuşla gevşetilebiliyor. Bunu ayakkabının orta tabanında bulunan batarya ve ayakkabı gövdesindeki ince bağlantılar aracılığıyla gerçekleştiriyor. Ayrıca ışıkları ile bir hayli dikkat çekici gözüküyor. Ayakkabının her iki lansmanı da sınırlı miktarlarda yapılmıştır. 2011 sürümü 1500 çiftle, 2016 sürümü 89 çiftle sınırlıydı. Fiyatı ise yaklaşık 7500 dolar olarak bilinmektedir. Listede bir numarada yer alan, sadece seçkin mağazalarda bulunan ve açılımı For Love or Money olan bu güzel spor ayakkabı da siyah ve beyaz ana renklerin yanı sıra kırmızı ve altın renklerle süslenmiştir. Sanatçı Futura ile işbirliği içinde tasarlanan bu ayakkabıdan sadece 24 çift oluşturulmuştur ve bir çekilişte 3 çifti halka açılmıştır. Adeta bir sanat eseri olan bu ayakkabının fiyatı ise 7500 dolar olarak bilinmektedir.